Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
İnşallah bugünkü konuşmamızı genç İHH Başkanımız Harun Paksoy kardeşimiz yapacaktır. Rabbimiz dualarımıza icabet etsin inşallah.
Açıkça diğer adı adım adım soykırımdır. Doğu Türkistanlılar inanmadıkları Çin Komünist Partisi ideolojisinin söylevlerini, marş ve şiirlerini ezberlemek zorunda bırakılıyor. Sanki bir dinmiş gibi Çin Komünist Partisi'nin liderine tazime zorlanıyor. Biz burada Uygur'u, Kazak'ı, Kırgız'ı ve Hucisiyle İslam inancına mensup insanları ırkçı bir yaklaşımla topyekün ortadan kaldırmayı hedefleyen Çin'in soykırım içeren uygulamalarından vazgeçmesi adına bir kanaat oluşturmayı hedefliyoruz. Ülkesi Bosna'da nice soykırımlara şahitlik eden rahmetli Ali İzzetbegoviç, "Unutulan soykırım tekrarlanır" diyor. Hiçbir soykırım elbette unutulmasın ve insanlık ailesi bir daha asla soykırımlarla yüz yüze kalmasın duasıyla Çin'in bu zulmüne karşı ulusal ve uluslararası kamuoyunu farkındalığa çağırıyoruz.
Müslüman uyuma! Kardeşine sahip çık! Müslüman uyuma! Kardeşine sahip çık!
Doğu Türkistan bir etnik gruba karşı girişilmiş en yaygın ve sistematik baskı rejimlerinden birine sahne olmakta. 2016 yılından bu yana 1 ila 3 milyon Uygur toplama kamplarıyla hürriyetlerinden yoksun bırakıldı. İşçi kölelere dönüştürüldü ve kısırlaştırma programlarının hedefi oldu. Uygurlar bugün en temel insani hakları ellerinden alınmış bir halk olarak kitlesel bir cezalandırma ile karşı karşıya bulunmaktadır. Çin'in Uygur bölgesinde uyguladığı terörle savaş ve güvenlik merkezli politikaları, Uygur toplumunu kültürel kimliklerinden, dini inançlarından sıyrılmış ve terbiye edilmiş makul vatandaşlar haline getirecek kitlesel bir sosyal mühendislik projesi olarak görülmelidir. Çin, Dünya Sağlık Örgütü'nü ve bağımsız sağlık kurumlarını derhal kamplara davet etmelidir. Birleşmiş Milletler, Çin'in insan haklarını ayaklar altına alan toplama kampları vahşetini derhal durduracak sahici adımlar atmalıdır. Çin'in veto engelini aşabilecek önlemler getirilmelidir. Toplama kampları utancından kurtuluncaya kadar tüm ülkeler Çin ile siyasi, ticari ve askeri bağlarını koparmalıdır. Mazlumların yanında kalmaya devam edeceğiz. Çünkü bizler inanıyoruz ki Martin Luther King'in ifade ettiği gibi herhangi bir yerdeki adaletsizlik her yerdeki adalete yönelik bir tehdittir. Allah Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin yardımcısı olsun.
Yaşasın öz
المؤمنين.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecmain. Bana dua edin. Duanıza icabet edeyim. Duanızı kabul edelim buyuruyorsun. Keşke mazlum müminlerin yanında olabilseydik ama gıyabına dua ediyoruz. Dualarımızın kabulünü diliyoruz Allah'ım. Ya Rabbi bizlere kamil iman, salih amel, bereketli ömür, din hizmetinde, insanlığın hizmetinde bir hayat nasip eyle. Ya Rabbi Doğu Türkistan'da, Filistin'de, Yemen'de, Afganistan'da, dünyanın her tarafında zulüm gören kardeşlerimize imdad eyle.